Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların programına hoş geldiniz. Bugün çıkış yolu Konya'dan canlı yayında karşınızda. Pankobirlik Genel Başkanı Sayın Recep Konuk ve Recep Konuk'un ofisindeyiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Makamınızla şu anda görüşüyoruz. Sizinle Konya'da müthiş bir fırtına var. Hatta yayın sonrası Konya'daki fırtınayı da Habertürk izleyicileriyle paylaşacağız. Ama bugün biz Konya'ya neden geldik? Bir kere tarıma dayalı sanayi Türkiye'de başarıyla gerçekleştirdiniz. Türkiye'de güzel işler de yapılıyor diyoruz işte, o işlerden bir tanesi de şu anda burada. Pankobirlik gibi büyük bir ailenin şu anda reisliğini yapıyorsunuz, başkanlığını yapıyorsunuz. Bu aile nasıl bir aile, kaç kişilik bir aile? İsterseniz bu aileyi bir Türkiye'ye tanıtalım, sonra ayrıntılara geçelim.
Eyvallah. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yani Türkiye'de iyi şeylerin de olduğunu bu güzel programla, bu güzel insanlarla, bizim güzel insanlarımızla tanışmış olduk. Bu anlamda ben de müteşekkirim onlar adına. Onlar adına da hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederiz.
Pankobirlik şeker pancarı üreticilerinin Türkiye genelinde yaklaşık 1.700.000 insanın bir araya gelerek, özellikle 2012 yılının Dünya Kooperatifçilik Yılı ilan edildiği, Birleşmiş Milletler tarafından sadece özel sektörün, sadece kamunun olmadığının vurgulandığı bir yıl olması hasebiyle de Pankobirlik kooperatifçilikte, kooperatifçilik anlayışının üretiminde <clears throat> Türkiye'nin yaklaşık 5'te 4'ünü kapsayan, kapsamı içine alan, ona yerleşen 1.700.000 insanıyla 400'e yakın mağazasıyla 31 kooperatifle Türk üreticisinin üretimine tork katan, yani o üretimi güçlendiren bir başka sektörün adıdır diyebilirim. Yani Pankobirlik dünyanın çok önemsediği kooperatifler vasıtasıyla da kalkınmanın az gelirlilerin, geliri az olanların, küçük arazi sahiplerinin ortak aklı, ortak sermayeyi, ortak birikimi harekete geçirerek bu ülkeye çok özel katkıların da yapılabileceğinin gösterildiği adrestir Pankobirlik diyebilirim. Bu anlamda Türkiye'nin şu anda Panko Birliği'nin sadece Konya'daki Konya şekeri bile Türkiye'nin şeker talebinin yaklaşık %25'ini karşılıyor.
Dolayısıyla tarımsal üretimin sadece şeker olarak değil, birçok ürüne dönüştürülmesinde ve yetiştirilmesinde de çok önemli görevleri üstlendiğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Bu aslında birlikte iş yapma kültürünün hani kolektif üretiminde sergilendiği Türkiye'deki ender tesislerden bir tanesi.
Sami Bey, şöyle bir şey var.
Hani beraber iş yapmak çok zordur Türkiye'de de o yüzden az olsun benim olsun derler genelde.
Tabii çok çok güzel bir tespit. Ama şu da vardır. Bizim geleneğimizde imece usulü vardır.
Güzel.
Dayanışma vardır. Kaynaşma vardır. Komşunun yarı kalan işini tamamlama vardır. Bunlar bizim geleneklerimizde, bizim hasletlerimizde olan uygulamalardır. Bunlar mevcudiyetimizde var olan değerlerdir. Tam da bu noktada eğer bizim eksik olduğumuzu bildiğimiz, yani evet bir dayanışma var ama bunun adının konulduğu, bir sisteme bağlanıldığı, herkesin riayet edeceği kurallar manzumesini de doğru oluşturabiliyorsanız bizim insanımız burada da başarılı olur. Çünkü bunun altyapısında az önce söylediklerimden dolayı varlar zaten. Dolayısıyla biz bunun da neticesini en azından buradaki uygulamalarla rahatlıkla aldığımızı söyleyebilirim. Bakın bugün dünyanın en gelişmiş ekonomilerinin başında Amerikan ekonomisi gelir. Amerika'da bizim sektörün tamamı ne özel sektör tarafından ne de kamu tarafından yönetilir. Bugün şeker pancarından şekerin üretilmesi, ki dünyanın en fazla şeker üreten ülkesidir şeker pancarından Amerika. 5 milyon ton civarındadır. Tamamı üretimin ne özel sektör ne de kamu tarafından yapılır. İşte kooperatif modeli dediğimiz ortak dayanışmanın adı olan böyle bir yöntemle çözülür ve bu yönteme de özel sektörden geçiş yapılarak ulaşılmış. Yani özel sektör denenmiş, zorlanmış.
Evet.
Üretenlerin esasen zirai üretim yapanların sanayi üretiminde olmaması durumunda bu tür tarım ve sanayinin entegre olduğu alanlarda yürümediğini Amerika görmüş. Şu anda Amerika'daki model kooperatifler vasıtasıyla işletilen bir tarımsal sanayi var. Bir, iki, bunu keşfetmişler ve uygulamaya almışlar. Hemen Avrupa buna takıldı. Şu anda Avrupa'da da bu rakam %60'larda.
Çok güzel.
Dolayısıyla Türkiye'de Konya Şeker örneği, Pankobirlik örneği de esasen onlarla paralellik arz edecek. Üretim ve değerlerinde birçoğunun da önüne geçmiş bir birlik ve onun sanayisi olarak, üreteni olarak ayaktaki kuruluşlarıdır. Bakın Bugün milli gelirden en az pay alan kesim tarım kesimidir.
Evet.
Bir anlamda sosyal adaletin tesisinde, yani gelir adaletinin sağlanmasında da tarımla iştigal edenlerin bundan pay alması adına da böyle bir modele zaten ihtiyaç var. Bakın bugün Konya'da Konya Şeker'le ben yer yerde ifade ediyorum. İşte Konya Şeker şirketleriyle serbest piyasa şartlarının getirdiği ve dayattığı bütün ciddiyeti, dikkati, bilimi kullanır. Tavizsiz şirketlerini işletir. Ama oranın katma değerini o kooperatif anlayışının da gereği olan tabanla, ortaklarıyla, üretenleriyle paylaşır. Yani serbest piyasa şartlarıyla üretmek, Hilal-i Ahmer Vakfı anlayışıyla paylaşmak. Tam da ülkenin buna ihtiyacı oldu. Bu anlamda ihtiyacının giderdiği aralıktır bu. Bunu dünya yapmış, biz daha da iyisini yapıyoruz.
Ve mesela hemen şöyle bir örnekle tamamlayayım lafınızı. Konya'daki bütün kamu kuruluşlarının devletten aldığı paydan daha fazlasını bugün, hatta geçtiğimiz haftalarda üreticiyle paylaştınız, dağıttınız.
Evet. Evet. Şimdi tabii bizim bu yıl üreticiye ödediğimiz eski rakamla ifade etmek <laughs> gerekirse 510 trilyon, 510 milyon TL bugünkü rakamla.
500. Hı hı.
Konya Şeker tabii bir büyüklüğün, bir gelişmişliğin, bir terakkinin, bir ciddiyetin, bir disiplinin, bir doğru yönetimin de esasen adıdır. Yani burada da çok mütevazı olmaya gerek yok.
Bu sistemin kâr edebildiğini gösterdiniz siz.
Kesinlikle, bakın,
Amerika'da kâr etti, Avrupa kâr ediyor, biz de kâr ederiz.
kesinlikle ve çok başarılıdır. Bugün Konya Şeker'in modeli esasen dünyanın birçok ülkesi tarafından da örnek kabul edilen, örnek olarak alınan ve Konya Şeker'i küresel bir şirket olma yolunda hızla o aralığa taşıyan da esasen bu felsefedir.
Evet.
Yani birlikte hareket etmek, birikimleri birlikte değerlendirmek, bunu en verimli şekliyle yönetmek ve burada üretilen katma değeri de üreticiyle paylaşmak. Konya Şeker'in ürettiklerinden sadece Konya üreticisi değil, bu ülkenin de ciddi anlamda kazanımlarının olduğunu, yarınlarda dünyanın da olacağını biliyoruz.
Evet.
Yani buradaki trend küresel bir şirket, küresel bir üretim ve bu üretimden sadece yerel bölgenin değil, ülkenin faydalandığı, Tüketici olarak da bütün insanlığa katkı veren bir anlayıştır. Pankobirlik, kooperatif ve şirket anlayışının harmanlanmış versiyonu.
Şimdi efendim evet. Üreticiyle görüştük, köylüyle görüştük, besiciyle görüştük, çiftçiyle konuştuk. Siz de yayın yapacağımızı söyleyince hep başkan dediler size. Evet. Ben de o yüzden başkan diyorum şimdi size. Şimdi büyük bir ailenin başkanısınız. Şimdi yepyeni bir yatırımı açmaya hazırlanıyorsunuz. Ve et ve süt entegre tesisi olarak iddialı bir yatırım bu.
Evet.
Yerinde gördük. Büyük bir ailesiniz. Yani 4000 kişi var doğrudan çalışan. Buna muhtemelen 2000 kişi daha ilave edilecek. Ama en önemli tespit, bu yatırımları yaparken krediyle değil, tamamen kendi öz kaynaklarınızla yapmanız.
Evet.
Yani bunun altını ben bir ekonomi muhabiri olarak çizmek istiyorum.
Evet. Eyvallah.
Yani hakkınızı bir teslim etmek lazım.
Tabii. Çok değerli, çok teşekkür ediyorum. Şimdi buna nasıl ulaşılıyor? Bu esas belki
Şu işin sırrı ne?
izleyenin kafasındaki soru da o belki.
Şu işin sırrı, sihirli değneğiniz mi var?
Belki o.
<laughs>
Peki, güzel bir sual. Ben bazen söylüyorum. Bizim aşağıda matbaa var, para basıyoruz diyorum. Yani bu kaynak nasıl oluyor?
Evet.
Konya Şeker bugün itibariyle 1 milyar doları yatırım olarak geçmiştir. Yani bu eski parayla ifade edilecek olursa 1 katrilyon 800 trilyonluk yatırımı yapmış bir şirkettir Konya Şeker.
Evet.
Bunun çok ama çok büyük bir kısmını da öz kaynaklarıyla çözmüştür. Öz kaynak dışı kullanımı da özel teşvikleri de kaçırmamak adınadır.
Evet.
Dolayısıyla öz kaynağıyla tamamını çözmüşlüğünden söz edilebilir. Şimdi burada işin aslı şu. Bir zinciri düşünün. Zincirde onlarca halka var, yüzlerce halka var büyüklüğüne göre. Biz zincirin her bir halkasıyla alakalı bir üretim anlayışını hedefledik ve onu başardık.
Evet.
Ne oldu? Bugün tohumla başlayan süreci çatala kadar her bir halkaya müdahil olarak getirmiş ve taşımış olduk. Bugün tohumun üretiminde en iyi teknolojiye sahip olmak üzereyiz. Çok ciddi adımlar attık. Çok ciddi gelişmeler oldu. Bununla ilgili bir tohum firmasını aldık, satın aldık. Onu çok fonksiyonel hale getirdik ve çalışmasını devam ettiriyor. Akabinde Konya gibi, daha doğrusu dünyada suyla buluşmamış bir tarımın zaten şansı yok.
Evet.
Kıt olan bu kaynağın çok daha rasyonel kullanılması adına da işte damlama sulama fabrikasını kendimiz kurduk.
Evet.
Tohumu kendiniz çözüyorsunuz. Sulamayı Özellikle üreticilerin daha uygun fiyatlarla girdi kullanması adına, yani yüksek teknolojiyi uygun bedelle alması adına, onların tefeciye vurdurulmaması adına, onların daha uygun fiyatlarla girdi temini adına işte Pamplast'ı kurduk.
Evet.
Ciddi anlamda piyasayı sulama ile ilgili fiyatlarda, girdilerde regüle etmiş olduk.
21 şirket var.
Evet, hemen akabinde ne yaptık? Sadece onunla mı kaldık? İşte üreticinin zirai faaliyetlerini sürdürmesinde onların beşeri sermayeye ulaşımını engelleyen kaynaklar oluşturduk. Hem bunun finansman olarak temini sağlandı. Hem girdileri zirai alet, gübre, enerji vesaire girdilerinin temini daha uygun fiyatlarla, yine acımasız piyasa şartlarında üreticiyi koruyarak üretimin daha rahat bir aralıkta, daha huzurlu, daha bereketli bir ortamda yapılmasını sağladık. Orada üçüncü halkayı da güçlendirmiş olduk. Dördüncü halka, üretilen ürünler, tarım ürünleri eğer yüksek sanayi ürününe dönüştürülemiyorsa, burada sizin üreticileriniz bu işin hamallığını yapmış olur.
Evet.
İşte onların işlenmesi, daha verimli hale getirilmesi adına da bu işin sanayilerini kurduk. İşte Konya Şeker yorgun 50 yıllık bir çökmek üzere olan bir fabrikadan bugün dünyanın en modern, en büyük tesislerinden bir tanesini Çumra'ya entegre tesis olarak kurduk. Ne oldu? Burada üreticinin ürettiği ürünler işlenmeye başlandı.
Evet.
Yani halkanın üçüncüsü de doğru yerine oturmuş oldu. Peki ne olacak? Sonra bu işlenmiş ürünlerden ileri işlenmiş ürünleri elde etmek zorundasınız. Tam da orada, o aralıkta işte hem üretimin fonksiyonunu, kabiliyetlerini, gelirini artıracak atıkların değerlendirilmesi, hem de işte sadece kristal şeker değil, onun şekerli mamullerini de üreten o sert şekerler, çikolata, bisküvi vesaire o grubun üretimi. Diğer yandan da işte melastan, bir atıktan, gıdadan değil, bakın kamuoyunu yanıltıyorlar orada, gıdadan değil. Gıda üretiminde bir başka atık olan üründen etanol üreterek hem tabii çevreyle barışık, evet, Türkiye'nin dışarıya çok döviz ödediği bir alanda ticaret Ticaretteki aksaklığımızı giderecek, ticari dengesizliğimizi, balansı düzeltecek etanol ürettik.
Şimdi bu yıl ne var?
Evet.
Durmak yok, çalışıyorsunuz.
Tabii tabii, aynen öyle. Bu yıl hemen söyleyeceğim ama ondan önce birkaç cümlem var izninizle, onu da hemen ifade edeyim. İşte bunun paralelinde o halkaları güçlendiriyorduk biliyorsunuz.
Evet.
İlave halkalarla değer buluyor bunlar. Bunların satış ve pazarlama kabiliyetlerini de artıracak, dünyaya mal satacak organizasyonu da kurdu burası.
Güzel.
İşte buna yemi ilave etti, diğer sıvı şekeri ilave etti, patatesi ilave etti, birçok yatırım ilave etti.
Katma değer yaratan mal üretip satıyorsunuz.
Kısaca üreticinin ürünlerinin değer bulacağı, bu coğrafyanın üretim kabiliyetlerini değerli hale getiren her türlü yatırım yapıyoruz.
Güzel. Çok güzel.
Bu sene ne yapıyoruz? Bu sene bir kere Türkiye pazarının %25'ine hakim olduğumuz parmak patates dediğimiz o dondurulmuş ürün grubunun kapasitesini %100 artırıyoruz.
Evet.
Yani pazarın %50'sine gelecek şekilde ilave yatırım yapıyoruz.
Hemen bir parantez burada. TÜİK raporlarını gördüm, bugün yayınlandı. %72'sini siz yapıyorsunuz dondurulmuş.
Evet. Dondurulmuş patatesin
Yani 2010'da Sayın Başkan 102 tonmuş.
evet.
Bugün 2012'de 1112 tona çıkmış.
Evet. %72'sini Türkiye'nin biz ihraç ediyoruz. Şimdi burada hemen yanı başına Türkiye 30 bin ton yıllık patates nişastası ithal ediyor.
Devam.
Bir nişasta fabrikası daha kuruyoruz.
Geliyor.
Geliyor. Ne oluyor? Patatesin rengine bakmaksızın üreticinin her türlü patatesin işletildiği, işlendiği bir tesis daha geliyor. Başka ne oluyor? Türkiye en büyük yağ ithalatçısı bir ülke. Böyle devasa bir coğrafyada siz yağ satın alıyorsunuz. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey olamaz. Artık Hasanlar da üretecek. Hanslardan başka Hasanlar da üretecek. Artık İbrahimler de üretecek. Yani biz de üreteceğiz. Yağı biz üreteceğiz. Üretecek altyapımız var. Bir yağ fabrikası kuruyoruz. Ham yağ fabrikası bu yıl devreye girecek. İşte kendi ihtiyacımız olan plastik grubunu, çuval, korige boru vesaire onların üretildiği bir fabrika daha kuruyoruz. Bu yıl devreye giriyor. En önemlisi de bu yıl devreye alacağımız tesislerin en önemlisinin başında da yaklaşık 160 milyon dolara mal olacak. Dünyanın en büyük et süt entegre tesisini Allah nasip ederse bu yılın içerisinde devreye alacağız. Burada biz günlük 4200 baş hayvan işleyeceğiz. 1200 baş büyük, 3000 baş küçük. Ayrıca 2000 tonda sütü bu entegre tesisinde sütün diğer gelişmiş ürünlere dönüştüreceğiz. Dolayısıyla Üreticinin ürettiği, tarımsal üretimin sadece bitkisel ayağı yok. Ayrıca hayvansal üretimden üreticinin pay alacağı, esas gelire kavuşacağı, üreticinin yokluğunun, fukaralığının sonlandıracağı esas aralık hayvansal üretimdir. Bugüne kadar üretici üretiyor, ya sattığı aracı parasını götürüyor veya işte vatandaş şikayet ediyor.
Şimdi
Şimdi garanti bir fiyata satacak, sağlam bir fiyata satacak. Artık açığa değil, Konya Şeker'e bir yıl sonra hangi fiyata işte ne kadar hayvanını vereceğinin planlamasını yapabilecek.
300 milyon dolarlık yeni yatırım bu değil mi Sayın Başkan?
Evet, bunlar bu yıl 300 milyon dolar,
O zaman 1 milyonu geçiyorsunuz.
1 milyar doları 20 milyon dolar olarak geçmiş oluyoruz.
1 milyar doları geçiyorsunuz. 1 trilyon, 1 milyar doları geçiyorsunuz. Büyük para.
Evet, 1 milyar dolara geçmiş oluyoruz. Çok doğru. Yani 1 katrilyon 800 milyon dolarlık yatırımı, trilyonluk yatırımı yapmış olacağız.
Peki efendim, üreticiye ne mesaj veriyorsunuz? Sizi seyreden çiftçisi, besicisi, üreticisi, köylüsü şimdi sizi dinliyor.
Evet. Yani ben şu kadarını söyleyeyim. Türkiye üretim için namütenayi bir bölge. Müthiş imkanları var. Üreticimiz bizim çalışkandır, gayretlidir. Yeter ki siz onlara imkan tanıyın. Üretici üretimde dünya ile yarışacak alana bizi taşıyacaktır. Bakın, tarıma birazcık soğuk bakmadık. Birazcık onları destekledik. Bugün ticaret fazlası veren bir sektör olduk. Tarım 2011 yılı itibariyle 15 milyar dolara yakın ihracat yapmış. İşte 10 küsür milyar dolarlık da ithalatta bulunmuş. Yani 3,6 milyar dolar ticaret fazlası vermiş bir sektör.
Dış ticaret fazlası veren tek sektör tarım sektörü.
Bravo. Aynen öyle.
Efendim son bir cümle alalım.
Yani
Süremiz bitti.
arkadaşlar işin özü şu.
Evet.
Gıda ve enerji önümüzdeki günlerin olmazsa olmaz ve herkesi sürükleyecek olan sektörüdür. Gıdanın altyapısı Türkiye'de var. Bu imkanları bizim üreticimize tanıyalım. Üretecek ve bunu dünya ile yarıştıracak her türlü bilgi, birikim ve teknolojiye sahibiz. Konya Şeker bugün ziyaretçi alan, dünyadan çok fazla ziyaretçi alan, teknoloji transfer edilen bir yer olmuştur. Bunu Türkiye geneline teşmil ederek Türk tarımını, Türkiye'nin gıdaya olan ihtiyacını ve dünyaya satışında başa güreştirecek bir altyapıyı ayağa kaldıralım diyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Recep Konuk, Pankobirlik Genel Başkanı. Bu arada son bir küçük parantez. Konya Şeker'in et entegre ve süt, et ve süt entegre tesisine giderken yolda gördük ki 7 milyon ağaç.
Biz çevreye saygılıyız. Bakın Walmart aldı.
Konya nüfusunu geçmişsiniz Sayın Başkan. Hedef Türkiye nüfusu mu diyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Kesin.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim.
Herkesin dikili bir ağacı olacak.
Herkesin Konya'da dikili bir ağacı olacak diyoruz ve programı buradan sonlandırıyoruz.
Evet.
Cuma günü 15.15'te karşınızdayız. Sizi de bekleriz.